İstiyorum. Bunama esasında önlenebilir mi? Yani gelmeden önce belki bizim genlerimizde bunama geni var. Hani babamızda, annemizde belki vardı, bilemiyoruz ama önlenebilir mi? Genç yaşlarda ne yapmamız gerekir de bunama riskine daha az girelim?
İşte en önemli soru, yani sizin programın girişinde böyle madde madde yazmışsınız ya, orada çok güzel düzenli uyku vardı mesela.
Evet. Hı hı.
Uyku sağlığı o kadar önemli ki aslanım. Yani düzensiz uykunuz varsa muhakkak yardım alın. İşte uyku laboratuvarına gidin, o işlerle uğraşan doktorlar var.
Hı hı.
Sağlıklı bir uyku çok önemli.
Hı hı.
Aktif bir yaşam, yani işte egzersiz diyelim, spor diyelim ama en azından haftada üç kere kırk beş dakika yani dışarı çıkıp tempolu yürüseniz açık havada bile, o bile çok önemli bir egzersiz belli bir yaşta.
Evet. Hı hı.
Yani egzersiz ve tabii orada beyin jimnastiği demişsiniz, ne kadar güzel bir şey.
Evet. Evet.
Yani işte e, tabii ki yani o olmaz olur mu?
Beyin jimnastiği yapabilir miyiz gerçekten? Neyle yapabiliriz?
Mesela şimdi son yıllarda bir takım böyle bilgisayar oyunları geliştirmeye çalışıyorlar.
Hımm.
Amerika'da bir iki tane arkadaşım e, şey hani yaşlı insanlar bunlarla oynayacak, böylece bunamaları gecikecek. Hakikaten bir iki tanesinin e, yaşlıların yaptığı trafik kazalarını azalttığı filan gösterildi. Dikkat süresini artırdığı filan gösterildi.
Hı hı.
Yani ama biz ne yapabiliriz? Sonuçta işte arkadaşlarımızla görüşeceğiz ve hayatımıza yeni renkler katacağız. Nedir mesela? İşte hani kırkından sonra saz çalınır mı? Evet, kırkından sonra saz çalacağız. Yeni bir enstrüman mesela veya yeni bir dil.
Ha. Evet.
Yani mesela hani kuzenimiz
Hımm. İşte dil öğrenmek biraz gerçekten zor olabiliyor hocam belli bir yaştan sonra.
kuzenimiz işte bu yaşta İspanyolca öğrendi. Aslında İspanyolca öğretmeni oldu. Yani açtı kendini.
Hımm. Öyle mi? Ne güzel.
Olabilecek bir şey. Yani merakınıza bağlı ama dilden hoşlanmazsınız.
Hı hı.
İşte enstrüman. Hadi ondan da hoşlanmazsınız. Mesela bitki, yani böyle çiçeklerle falan uğraşmak ve bir uğraş önemli orada.
Evet.
Ve tabii sosyal etkinlikler, yani kendinizi çevrenizden soyutlamamanız. Yani WhatsApp'ta bulunmanız bile bir sosyal etkinlik, biliyor musunuz?
Hı hı. Değil mi?
Ben e, anneciğimden biliyorum, yani kayınvalidemden mesela mükemmel cep telefonu çok aktif kullanıyor ve onun için o bir sosyal ortam, yani orada insanlarla konuşuyor filan ve mesela cin gibi kalıyor o sayede.
Hı hı. Tabii. Hımm, çok güzel.
Bunlar çok, ve mesela beslenme, hani sağlıklı beslenme demişsiniz.
Evet, ne yiyip ne içelim hocam beyin sağlığımız için?
Çok basit aslında. Kalbiniz için önerilen şeyler var ya, hani mesela kalbe neler faydalı?
Evet. Neler mesela?
İşte şu mesela bizim sebzelerimiz, hani sarı renkli, kırmızı renkli, yeşil renkli sebzeler. İşte sirke, zeytinyağı, limon.
Hımm.
Mesela günde birkaç tane kahve mesela. Gerçekten kahve, kakao beyin için iyi şeyler bunlar.
Kahve. Hımm.
Çay da öyle. Yani mesela Karadeniz, Karadeniz'de daha çok çay içerler.
Kakao dediniz, çay.
E tamam çay için, yani kahveyi sevmeyebilirsiniz ama şey, yani hani böyle e, kalbiniz için önerilen şeyler, ne bileyim işte hani fındık, işte e, ceviz vesaire gibi mesela bakliyatlar sonra.
Evet. Hı hı. Fıstık. Hı hı.
O bakliyatlar çok önemli şeyler ve mesela hani yağlı balıklar işte deniyor ya, hani nedir somon, ondan sonra levrek vesaire filan gibi o omega üçün fazla olduğu yağlı balıklar buna.
Hımm. Somon. Levrek. Hı hı. Tam da mevsimi şu anda değil mi? Balık mevsimi.
Evet, kalbiniz için, kalbiniz için ne öneriliyorsa size artık onu herkes biliyor.
Balık sezonu açıldı. Hı.
Akdeniz diyeti. Beyin içinde o kadar. Çünkü zeytinyağlı yemekler çok güzel söyledi.
Zeytinyağlı yemekler. Evet.
Zeytinyağı üzerine yapılan yemekler.
Hı hı.
Yani şey, Alzheimer'a beynin diyabeti diyenler var. Yani Alzheimer beynin bir çeşit şeker hastalığı diyenler var.
Hımm.
Yani bir şeker hastalığı gibi e, ko- korunmak mümkün.
Evet.
Yani sağlığınızı ne kadar korursanız bunamadan da korunuyorsunuz.
Hımm.
Yani kalbinize özen gösterirseniz, şekerinize özen gösterirseniz aslında bir yandan da şeyi korumuş oluyorsunuz, beyninizi korumuş oluyorsunuz.
Evet. Ama tabii beyin çalışması için biraz da şekere de ihtiyacımız var, öyle değil mi? Yani nereden alalım mesela şekeri?
At, ah, ama şimdi şöyle, yani tamam benim konum değil, ben diyetisyen değilim, o konuyu benden çok daha mükemmel insanlar var ama kendi bildiğim kadarıyla, kendi sağlığım için özen gösterdiğim kadarıyla zaten beynimizin çalışacağı kadar şekeri en katı diyette bile zaten alıyoruz.
Meyveden mi? Hı hı.
Yani ekmekten bir parça, meyvelerden bol miktarda falan o şeker zaten giriyor.
Alıyoruz, değil mi? Evet.
Yani beyaz rafine şeker hakikaten insan sağlığında keşfedilmiş en zararlı şey. Yani sigara gibi mesela, sigara yasak artık.
Evet.
Ha, şeker de yasaklı o zaman. Yani şeker de, çünkü o beyaz şeker kadar zararlı hakikaten bir şey yok yani.
Hep söylüyoruz değil mi? Üç beyazdan uzak. Sigarayı zaten zararlı, artık içmiyoruz.
E artık yani. Evet.
Bırakın, bırakın. Beyaz şekeri de olduğu kadar minimuma bile düşürmek esasında bir fayda sağlayacaktır. Peki şimdi biraz da